Hayırlı günler kardeşlerim. Bugün sizlerin karşısına saç konusunda bazı bilgiler vermek için ama çok önemli bilgiler vermek için. Değerli kardeşlerim, benim 3 tane bana ait olan videomdur. Vertigo ve saç dökülmesi ve bunun yanında da göbek düşmesi. Değerli kardeşlerim, buna ayak kokusunu da ekleyebiliriz. Bunlar yaptığınız bu videolar %100 kesin videolar. Yani bu videolardakileri uyguladığınız zaman kesin sonuca varırsınız. Şimdi saç konusunda sizlere çok önemli anlatacağım konular var. Bu konuları dikkatlice izleyin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum videoma girmeden önce. Videolarımı yorumlarını kapatmak zorunda kaldım kardeşlerim. Çünkü niçin yorumları kapatmak zorunda kaldım? Saç konusunda zannedersem birilerinin ekmeğini kestim galiba. Bazı saç konusunda ilaç fabrikaları, bazı ne bileyim saç ekme olayı olabilir. Bana tehdit mesajları gelmeye başladı. Zannedersem bu saç konusunda çok önemli bir yol kat ettik ki onların bazı can damarlarına vurgu yaptık zannedersem. Gelirlerinde düşüş oldu zannedersem. Çünkü benim videolarım dünya çapında izleniyor. Sadece Türkiye'de değil. Ve bu saç konusunda, saç masajında Çin'de ve Rusya'da, hatta hatta Almanya'da da benim videolarımı alıp birçok yerlerde, üniversitede, hatta hatta bundan bir ay önce bir mesaj geldi. Abi senin saç konusundaki videonu senin Almanya'da Pro 7'de videonu gösterdiler. Senin fikirlerini paylaştılar. Seni orada da gördüm. Düşünebiliyor musunuz? Ben şu anda burada video yapıyorum. Almanya'da Pro 7'de benim videomu alıp fikirlerimden faydalanıyorlar. Demek ki bayağı iyi bir yol kat etmişiz kardeşlerim. Çok kişi saçlarını saç masajı yaparak ama mutlaka yani birkaç gün yapıp da öyle değil. 6 ay, 1 yıl, hatta ve hatta ömür boyu saçınızı masaj yaparak saçınızın dökülmesini kesinlikle engellemiş oluyorsunuz. Bu artık bilinen bir şey. Çünkü demek ki bu garanti böyle bir şey olmasa bana tehditler gelmezdi. O yüzden değerli kardeşlerim, saç masajında sizlere bugün ek ilaveli bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben saç masajını duşta yapmanızı, şu alnın kısımlarınızı, şu arkaya doğru olan kısımlarını, üst kısımlarını, yani şu anda gördüğünüz zaman, konuştuğum zaman bile şu yan şakaklar hareket ediyor. Şöyle yaptığım zaman da arkalar hareket ediyor. Bunlar otomatikman masaj yapılmış olduğundan zaten buralar dökülmez. Bak ne kadar güzel. Yani bu yanlar otomatikman konuşurken veyahut da kafa hareketleri yaparken Etraftaki, yanlardaki saçlar otomatik olaraktan masaj gibi hareket algıladığı için bir hareket var. Durgunluk yok orada. Ne yapar? Durgun olan dere tıkanır, yosun tutar. Bu da aynı. Bizim kılcal damarlarımız hareketsiz olan kısım şu baş tarafıdır ve burası durgun olduğu için, yürümediği için, hareketsiz olduğu için tıkanmalar erken oluyor ve saçı besleyen kılcal damarlar tıkanıyor. Ama bu yanlardakiler hareket halinde olduğundan dolayı, devamlı spor yaptığından dolayı arka ve önler ne oluyor? Tıkanmıyor. Çünkü devamlı koşan bir insanı düşünün, spor yapıyor. Yani burası yanlarda konuşurken, yemek yerken, başımızı sağa sola çevirirken bu yanlar spor yaptığından dolayı, masaj gibi yaptığından dolayı dökülmüyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sadece şu üst kısımdakiler dökülüyor biliyorsunuz yanında. Bunlara da siz engel olacaksınız. Neden? Ömür boyu. Ya benim saçım çıkmıyor. Kardeşim, senin saçın eğer çıkmıyorsa şurada iki bir türlü bir, ya sen saçını yapmasını bilmiyorsun ya da saçının artık damarları çok kurumuştur. İkincisi de sen masajı çok fazla yapmıyorsun. Yani bıkmışsın. Birkaç sefer yapmışsın, bıkmış. Daha çık. Ya kardeşim, bu masajı eğer saçınızın diplerindeki o kılcal damarlar tam olarak kuru değilse saçınızı çıkartmanız mümkün. Çıkartabilirsiniz. O yüzden saç masajını çok ısrarcı olacaksınız. Yani 6 ay, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. Ya duş, bakın hiçbir şey yapmıyor. Öyle kuru kuru saç masajı yapmanıza gerek yok. Duşa ya haftada en az 3 sefer duş aldığınızı kabul ediyorum. Ama yani duş alın kardeşim. Kokarsınız sonra. En az haftada, her gün alanlar var biliyorsunuz. En az haftada 3 kez duşun altına girdiğinizi kabul edin. Duşun altında şampuanlı olabilir, saç kremi olabilir ya da sadece su akma durumunda olabilir. Şöyle, şöyle bak, şu hareket çok güzel. Bakın, bakın şu deriyi kemik üstünde gımıldatmak. Aynı şu şakaklarımızdaki konuşurken şu yanlardakinin hareketi oluyor. Şuraları sıvaşlayın. Bakın şunları şöyle arkaya doğru sıvaşlayın. Şöyle. Tamam mı? Şu şekilde sıcak su bir yandan aksın yukarı. Şimdi bu videomun asıl yayınlamamın sebebi iki sebebi vardı. Bir, tehdit aldığım için mesajları, yorumları kapattım. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Belki ileride tekrar açabilirim. Ama şu patırna bir geçsin bakalım. Çünkü tehditler çoğalmaya başladı. Demek ki birilerini para kazanmalarını engelledim herhalde. Bu yüzden yorumları belki çok ileride açabilirim. Şimdilik Benden yani bunu şey yapmayın, istemeyin. Belki ileride açabilirim, tamam mı? Kusura bakmayın yani. Asıl sebebi bu videomun bu yorumlardı. Bir de ikinci sebebim var. Çok önemli işte bu saç konusunda. Kardeşim diyorlar ki sıcak su başımızı saçlarımızın döker. Hayır. Sıcak su başımızdaki saçı dökmez. Hatta ve hatta sıcak su başımızdaki beyazlanmayı bile azaltır. Yani hani erken beyazlanacaksa beyazlanmayı bile geciktirir. Ben çok çok biliyorum. Bakın bunu araştırdım çok. Çok sıcak suyla duş alan kişilerin saçları da bir tane beyaz bulamazsın 60 yaşına kadar. Bakın dökülmüyor ayrı. Sıcak suyla duş alanların birkaç kişi, bu 5-6 kişi oldu yani araştırdım. İnanın saçlarında bir tane dahi ben de sıcak suyla fazla duş alamam. Çünkü ben yani saçım beyaz görürsün. Hani baya böyle sıcak suyla duş alan ben onu o sıcakta duş şöyle giremem mesela o sıcakta. Ama adamın bakıyorum saçında bembeyaz, hiç beyazlık yok. Beyazlık yok saçında. Dökülme de yok. Yani sıcak suyu bana çok kötüleyen oldu. Ben de acaba dedim. Sonradan durdurmuştum. Videolarımda da yayınlamadım. Dedim yani sıcak suyu biraz ılık suya çevirelim. Tamam mı? Ben de diyorum ki arkadaşlar bakın. Hani sıcak suyu haşlanma durumunda demiyorum. Yani biraz ılığın biraz üstünde. Tamam mı? Hafif dayanabileceğiniz değil. Hoşunuza gidecek bir sıcaklık yani. Tamam mı? Ha, bu sıcaklık bana ya Ilıcalara gidiyorsunuz da o kadar, ben şimdi Ilıcalara girdim. Bana dediler ki şu sıcaklıkta suya gireceksin. Ya vücudumu komple yani inanın 45 derecenin üzerinde sıcağa soktular beni ya. Ya doktorlar bunu yapıyor ya. Lütfen yani. Tavsiye ediyorlar ya. Yani vücudumdaki parazitlerin işte ölmesi için şeye gittim. Pamukkale'de bir kırmızı su diye bir yer var orada. Belki gidenler görmüştür. 58 derece. Biraz aşağısında derecesi düşüyor. Onun içinde bir sürü insanlar girmiş. Yani 50 dereceye yakın ya neredeyse haşlanacaklar ya. Ben giremedim şahsen. Yani demek istediğim sıcak suyun zararı yok kardeşim. Arabistan'da Arabistan demeyelim de şunu. Sıcak çöllerdeki insanların saçları kıvırcık kıvırcıktır, sımsıktır. Yani o kadar sıktır ki düşün, tarak işlemez. Hiç mantığınızı yürüttünüz mü onun ne oldu, neden oldu? Ya sıcak zararlı değil saça. O yüzden otomatikmen sıcak insanın artık nesini devreye sokuyorsa dökülmeyi ve beyazlamayı da azaltıyor. Size bunu anlatmaya çalıştım. Esas bu videomun özeti iki kuraldı. İşte YouTube yorumları kapattım. Bir de bu sıcak konusunda sizlere biraz daha suyu ılıktan biraz üstüne çıkaralım.
Daha güzel bir engelleme, dökülmeyi engelleme yaşayacağız inşallah. Sonuçları göreceksiniz. Benim bu söylediklerimin hepsi %100'e yakın garantili denenmiş olaylar. Bakın, denenmiş diyorum çünkü ben kaç kişiyle araştırdım. Sıcak suyla duş alanların saçlarında ne dökülme ne de bir tane siyah bulamadım. O sıcak suyu zararlı diyen kişiler bir araştırma yapsınlar. Değerli kardeşlerim, tekrar özür diliyorum yorumları kapattığım için. Belki ileride açacağım. Sizleri çok seviyorum. Hatta video yapımını da biraz azalttım bugünlerde. Biraz morallerimi de bozdular. Bu yüzden videolarımı sabitledim biraz. Düzelirse tekrar araştırmalarıma devam edip videoları koymaya devam edebilirim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Biz bir aileyiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.